Bunda aday mıymış abi?
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Aksaray Genç Girişimciler Kurulu olarak bugün üniversitede sınava girecek arkadaşlarımıza, kardeşlerimize destek vermek amacıyla yönetim kurulumuzla böyle bir karar aldık. Bu neticede de sağ olsun rektör hocalarımız bize gerekli desteği vererek burada öğrenci kardeşlerimize destek vermek için buradayız. Aksaray Genç Girişimciler olarak asıl hedefimiz üniversiteli ve liseli kardeşlerimize eğitim ve seminerler vererek ilerideki iş adamları, içimizden çıkacak iş adamları, genç girişimcileri buradan Allah'ın izniyle beraber hocalarımızın desteğiyle iyi bir girişimci olarak yetiştirmektir. Asıl gayemiz budur. Bu nezdede de hocamızın sağ olsun rektör hocamızın izinleri bugün bizim burada öğrenci kardeşlerimizle beraber toplanmamıza sebep oldu. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki oluşumda da inşallah her türlü maddi ve manevi destek vermeye burada hazır olduğumuzu hocamızın huzurunda beyan etmiş olalım.
Etkinliği faydalı ve iyi bir etkinlik olarak görüyoruz. Arkadaşlarımız sağ olsunlar, arkadaşlarına böyle bir jest yapmayı tercih ettiler. Güzel bir etkinlik. Sınav öncesinde yine arkadaşlarımıza moral olması açısından da önemli. Ben topluluktaki bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum bu düşünceli davranışlar için. İnşallah devamında da bu tür etkinliklerde biz de destek olmaya devam edeceğiz inşallah. Alamam ama şu anda. Bunlar ister misin?
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.